Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Poolrooms The Hidden Exit ile karşınızdayım. Backrooms oyunu galiba. Ben de görsellere baktım, beğendim. Oynayayım dedim. Şöyle. Böyle ha, koşuluyor, tamam. Bu ne? Yakınlaştırıyor. Şimdi nereden gitsek? Buraya gitmem, burası çok karanlık. Yani en aydınlık yere doğru buraya gideyim ben. Koşarak gidelim, çok yavaş yürüyor bizim karakter. Hmm. Aha bu ne? İnelim şöyle altı. Buton tıkladım buna. Ne oldu? Bir şey çalıştı ama anlayamadım. Şöyle güneş ışığı değil bunlar değil mi? Pencere değil aynen. Flamingo. Yavaş yavaş korkunç olmaya başladı. Işığı da öyle bir yere koymuşlar ki. Bakayım, burası çok kötü görünüyor. Yok, buraya gitmem ben. Baksana oraya girilmez, yok. Başımıza her şey gelir orada. Şöyle şuradan gideyim. Ne bu böyle? Aa. Bunlar burayı açıyor demek ki. Hmm. Yeşil. Daha bir sürü bulmamız lazım. Tamam, şöyle devam edelim. Şuraya doğru gideyim ilk önce. En son uğrarız o sola. Labirente girdik galiba. Dümdüz devam edeyim ben. Dümdüz dümdüz. Vallahi ortama girdik. Kaçtığım ortama girdim. Ha, burada buton var galiba, aynen. Butonu. Mavi. Açık mavi olan. Şuna da tıklayalım. Mantıklı. Bir tanesi daha açıldı. Kaldı. Dört tane kaldı sanırım. Neyse, olmasa bakarız. Bu ne?
Boğazımıza kadar suyla doldu. Buradan da abi şu ortamlar çok kötü ya. Kimin aklına geliyor bunları yapmak? Daha canavar ortada yok. Ben şimdiden iptal oldum. Şuradan şimdi nereye doğru gideceğiz? Aha burada. Tam bir tane daha bulduk. Güzel. Ekrana basıyorum da basmıyor. İlginç. Burada bunların bulunması herhalde bilemedim. Canavar falan yok ya. Kimse bizi kovalamıyor. Normalde olur hep. Canavar falan kovalar. Ama olmasın, iyi ki de yok. Hmm. Yine labirente girdik. Aynı yola girdik. Şuradan devam edeyim ben. Sanırım o kapıya doğru gidiyor burası. O ana çıkış olan yer. Aynen oraya doğru gidiyor. Yok gitmiyormuş, pardon. Buradan da buraya uğradık mı? Yok uğramadık, hatırlamıyorum burayı. Çok kötü yerler ya. İnsan bir ışık mışık koyar. Şimdi nereye doğru gideceğiz? Orada can simidiymiş. Kendi gölgemden korkacağım utanmasa. Bir buton daha bulduk sonunda. Seri seri bulalım yoksa başımıza ne geleceği belli değil. Hafif tırsmaya başladım ben. Lan. Aklımı alıyordu. Tam buradan gideceğim. Burası nereye gidiyor? Burayı hiç hatırlamıyorum burayı. Her yer birbirine benziyor. Şimdi buradan ışığa yakın yerden gideceğim.
Allah Allah, burada da hiçbir şey yok. Şimdi böyle mi? Böyle gittik. E bu şey değil mi? Biz buradan başladık mı? Hay anasını, bizi geldiğimiz yere göndermiş. Neyse, orayı unutmadım inşallah nerede olduğunu. Şuradan şöyle değil mi? Tırmanalım. Ekran gitti <laughs> tırmanıyoruz diye. Onu da animasyonunu yapsalarmış. Aa, burnumuzun dibindeymiş la. Biz niye o kadar şey yaptık? Mantıklı. Buradan neresiydi orası ya? Yok, burası değil. Allah Allah, biz şuradan gidelim. O yolu kaybettikse kaybettiysek vallahi gitti. Ara ara konuşmayı unutuyorum ben. Hmm, Flamingo burada. Buradan nereye gitmiştik de? Ben hatırlamıyorum vallahi. Buraya mı gitmiştik? Yok. Lan canavar zannettim. Allah belanızı versin. Tam burası yanlış yol. Yok, burada. Buradan değildi ya. İnşallah bulabiliriz. Yoksa şuraya doğru muydu? Vallahi burada bir yerde. Öyle hatırlıyorum ben. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Buradan böyle bir kapı açılıyordu sanki. Aynen oraya gidiyordu. Neyse. Yok, buradan çıkayım ben ya. Burası çok gerici. Geriyor insan. Buradan çıkalım.
Bu, ha buna basmıştık, tamam. Buradan şuraya mı doğru mu ilerliyordum, nereye? Bir buraya gideyim bakayım. Aynen burasıymış, tamam. Açılmış hepsi. Vallahi sanırım sona geldik. Bu buradan iniyoruz. Yine böyle bir yol. Burası var, bir de buranın arkası var. Ha yokmuş, tamam. Evet, bitti galiba. Bitti. Tebrikler. Kaçtık. Güzeldi, sürükleyiciydi. Canavar falan olmamasına rağmen, gerçi olmaması daha iyi olmuş. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.